Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mevtcan Bahav. Bugün de sizlerle beraber bir günde fenomen olunabilir mi? Bunu göreceğiz. <laughs> Orada burada görüyorum bu yola baş koyup bir bok olamayan. Tabii ki de öyle demek istemedim. Hayallerinizin peşinden gidin dostlar. Ama herkesin hayali de YouTuber olmak olmasın. Kurban olayım size. Biriniz de deyin ki ama doktor olacağım. Oğlum iki seksen sererim yere. Ben de dedim ki bir Hollywood starı, Hollywood, Hollywood olarak bu insanlara yol göstereyim, rehberlik yapayım. Nasıl yapmışım, iyi yaptıysam yorumlarda belirtin. Niye böyle bir mekanda başladım? Evim bile olmayacak. Hani fenomenliğe sıfırdan başlayacağım. Sadece bir telefonumuz olacak. Evimiz yok ama iPhone on birimiz var. İşte böyle de vasıfsız bir <laughs> son paramla iPhone on bir almışım. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız YouTube'da, Twitter'da, her yerde yapabiliriz bunu. Dilerseniz hemen başlayalım efendim. Şimdi Instagram hesabımızı oluşturuyoruz. Bu arada yine sizi unutmadım. Bu hesabı fenomen yaptıktan sonra bir kişiye çekilişle hesabı vereceğim. Çekilişe katılmak için bu videonun altına yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Nickimizi çok düşünmeye gerek yok. Serseri bir tarz istiyorum, anladın mı? Hani şöyle pozlar vereceğim. O yüzden Karabela otuz bir Official yapıştır gitsin ama. Oğlum baksana üç saniyede açtım hesabı. Eli kolu olan hesap açıyor işte bu yüzden. <laughs> Bir fotoğraf ekliyoruz hemen. Efsane oldu. Kendimi de takip edeyim. Bir takipçi bir takipçidir. <laughs> İlk postumuzu ve profil fotoğrafımızı yaptım. Şu anda ekranda siz de görüyorsunuz. Hemen bir de story yapıştırıyorum. Şöyle tatil storiesi. Flip flop holiday trip gang skirt U F O Leris Leris. Tamam. İki de marka yapıştıralım. Gucci, Prada, Anayın, neyse. Bunu da küt diye yapıştırdıktan sonra artık hesabımız hazır. Şöyle göstereyim. Bir gönderimiz, bir hikayemiz var. Sıfır takipçimiz var. Şimdi nasıl takipçi kasacağız hemen onu göstereyim. İlla Keyşan'dan ne bakıyorsun dayı dayıyı mı açayım? İlla bunu mu yapayım? İlk işimiz mesela Rain Man'in bir profiline gidelim. Yorumlara beni takip edenin annesi inşallah ölümsüz olur nokta com. Bir de Enes Batur'a gidelim. Enes bu çoraplar ne kurban oluyor. <laughs> Pislik götürüyor. Allah birdir diyen <laughs> takip etsin. Değildir diyen etmesin. <laughs> Bak duyar da kasıyor. Adam Sandler'a gidiyoruz. Karmaşaya baksana. Bu adam öldü, bu olmaz. Ha. Me follow you happy. Takip et mutlu ol diyorum arkadaşlar. Danla Bilic'e de gidiyoruz. Story'imde ifşam var. <laughs> Sadece artı on sekiz baksın. Gerisi sakın bakmasın. Bak bu ters psikoloji. Hani on sekiz yaşında olmayanlar da illa baksın diye. Buradan yapacağımızı yaptık. Gün sonunda zaten takipçimizi size göstereceğiz. Şimdi dışarı çıkacağız. Kağıtlara hesabımızın ismini yazacağız. Arabanın arkasına da yapıştıracağız. Trafiktekiler de takip etsin diye. Onun dışında duvarlara asacağız. Bakalım gün sonunda kaç takipçim olacak. Bu serinin devamı için bakın unutmayın diye tekrar tekrar söylüyorum. Hamsi kafalılar var. Videoyu beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım işe koyulalım.
Daha bir kişi bile takip etmemiş ya da... Aa! Of! Aa! Neyse yenisini al gel ama. <laughs> Neyse bu taktik tutacak ama inanıyorum. Lütfen sanal dilencilik yapıyoruz şu an, farkında mısın? Takip edin. Oğlum bunu arabanın arkasına yapıştırırsam arabayı takip etmesinler tüm yol. Bu tarzda kağıtlar yapacağız arkadaşlar. Biz hemen yazalım. Beklemede kalın. Geliyorum birazdan hadi. Hadi.
Böyle mi fenomen olacaksın?
Böyle gidiyormuş ama.
Herkese takip ettir. Ben etmiyorum mesela.
Etseniz oğlum ya. Arkadaşlarımı da takip ettiriyorum.
Her yorumuna diyeceğim ki çok iyisin, süper, devam et, mükemmelsin.
Tamam. Sen de. Herkes takip ediyor. Ben de edeceğim şimdi.
Arkadaşlar ben ilk takipçisiyim. Şimdi de yorum atıyorum bir tane. Süpersin, devam. Yorumumu da attığıma göre artık bir fenomen olabilir. Bu olduğunu anlamıyorum.
Şu anda takipçi sayımız dört oldu. Hesaptan ayakkabı reklamı almamız <laughs> lazım. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Denemeden göremeyiz değil mi? Geri zekalı. Oğlum vurulmuyor. Oğlum Semih Varol gibi oldu ya araba. <laughs> Polis çevirirse açıklayamayız ha. Polis kadınsa hiç açıklayamayız.
Tamam.
otuz bir.
Bak bir de.
Bunu buraya yapıştırdık. Bunları da şimdi işlek yerlere asmaya gidiyoruz. Hadi. Kadıköy'ün işlek bir yerine geldik şu anda. Bu şekilde ellerimde tutacaklar yanımda gezip. Daha hiç hesaba bakmadım. Takipçi geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Yaklaşık yarım saattir bu arabayla geziyoruz. Böyle milletin yanına gidip takip etmeleri için yalvaracağız. Bakarsınız bir ayakkabı reklamı alırız. <laughs> Ya bu arada Tufan dövüşçü değil mi?
Aynen.
Yani birisi derse ki birader neyi çekiyorsun, maymun mu oynuyor diye. Göster bir hareket. Evet, destek de verelim. Türkiye Federasyonu, Dövüş Federasyonu. <laughs> Oğlum ben cidden korkuyorum ya. Şu anda insanların tepkisini çektik.
Bakan insanların hepsi takip etse şu an elli takipçimiz yani.
Hocam merhabalar. Instagram'dan takip eder misiniz? Arabela otuz bir official.
Gençler, I am sorry, very good.
Yok abi, eyvallah.
Ben de sorayım, ben de sorayım. Eyvallah. Kanka telefonun ne? iPhone on bir çekilişi var.
Kesin vereceğiz ama. Kolay gelsin.
Kan mı o?
Efendim?
Kan mı o?
Biz böyle reklam yapıyoruz.
Reklam abi kaçıncı kan alıyorsun?
Kan değil, kan almıyoruz kimseden. Instagram'dan takipçi alıyoruz.
Kan alıyoruz zannettim.
Kanka bir baksana. Takip eder misin Instagram'dan? <laughs> Tamam dedi gitti.
Gemiden çıkan insanlara bak.
Ya oğlum kabile... Ya korona yok mu ama?
Evet arkadaşlar.
Sosyal mesafe yok mu ama? Ya oğlum burası neden Kadıköy, Bomonti, Moruk falan? İnsanlara diyoruz ki takip eder misin diyoruz. Samut gibi suratımıza bakıyorlar hani böyle.
Hayır birisi diyor ki tamam deyip geçti. Nick'i bile okumadı daha.
Tamam dedi gitti. Ne olurdu bir senede insanlık modu olsa.
Burada gider yapsın da bir kavga edelim, bir şey yapak ya. Sen nasıl bir çarsın ya?
Bu video çekmeye gelmemiş ki, bu adam da öyle <laughs> skill'lerini göstermeye gelmiş.
İstiyorum ya. Yeter ya.
Hocam pardon.
Hocam ne oğlum, sen nerede kullandın en son hocam kelimesini ya? Bir şey o zaman.
Şey mi diyeyim? Bro WhatsApp. Lisede benden bir özlemdir hoca kelimesi. O yüzden hocam diyorum. Pardon. Ben çok sinirlendim. Gidelim ufaktan yoksa <laughs> büyük kavga. Şey sinirim bozuyor. Sanki adamdan bir böbreğini istemişim, tapu istemişim gibi böyle yapıyor.
Ben sonuçta bu hesabın sahibiyim, patronum o yüzden. Gidin bir kişiyi hanginiz takip ettirirse ilk önce.
Yan hesaptan takip edeceğim.
Gel abi. Gel gel gel. Karabela otuz bir official.
Sana bir şey mi? Şu çocuk şurayı döndükten sonra takipten çıkmazsa şerefsizim ben.
Çıkmayacak. Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar ben kazandım.
Gitti çocuk küçük ya, kıstırdı çocuğu, yumruk attı çocuğa.
Yeah.
Birini daha kıstırdık gözümüze.
Instagram'dan takip edebilir misin varsa Karabela otuz bir.
YouTube'a video çekiyoruz da.
Fenomen olmak için hayalimiz var. İstersen edersin eve gittiğin zaman. Karabela otuz bir Official.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Kolay gelsin. Evet, yaş kitlemizi büyütüyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaç yaşındasınız beyefendi?
elli üç.
elli üç yaşında bir takipçi kazandık bugün. Şu an cidden duygulandım.
Takip ediyorum.
Evet. elli üç yaşındaki dayımızı da takipçilerimize kazandırdık.
Takip ettik. Fotoğrafı da beğendik. Teşekkürler dayı.
Çok teşekkür ederim. Nasıldı biliyor musun?
Her ay.
Zülfikar çıkaracak.
Aynen aynen bir Palas da vur.
<laughs> Anladın mı? Bence yeterince kişiye burada duyurduk. Gidelim şimdi başka reklam stratejileri deneyelim. Çoğu afişi astık. Birkaç tane kaldı elimizde. Onu da insanlara broşür gibi vereceğiz. Ve bugünlük görevimiz tamamlanmış olacağız. Eve gidip takipçileri saymaya başlayacağız. <laughs> Ne Danla Bilic kalacak piyasada ne Duygu Özaslan, hiç kimse. Boom! Tek kral Karabela otuz bir. Yoldan geçen insanlara vereceğiz. Dostum almak ister misin? Ha?
Eyvallah.
Merhaba, ister misin dostum? Herkes çok sinirli artık. Sana bir şeyim, polisler geliyor. Bitik durumdayız. Bayağı bir yorulduk. Şöyle göstereyim. Herkes pır fena. Son bir şey daha kaldı. Bayağı bir post atacağız. Hani hashtag kullanarak. İşte hashtag zamanında oldu. Hashtag günaydın. Hashtag annen. Hashtag böyle. Sonrasında akşama kadar bekleyeceğiz. Bakalım akşam takipçi gelecek mi? Yoksa hüsrana mı uğrayacağız? Bence gelecek. Hemen şu fotoğrafı yapıştırıyorum. Bunları demin çekindim. Acısı <laughs> çok olanın gülüşü güzel olurmuş. Bak bize. Kıps işaretimizi de yapıyoruz. Ne koyabilirim hashtag? G T geri takip.
Semih Varol kazandırıyor.
<laughs> İyi geceler hashtag Cristiano Ronaldo. Tamam. Bu şekilde bir ton post paylaşacağım şimdi. <laughs> Fotoğraf. Sonra bu var. Enayiler online diye bunu paylaşıyoruz şu an. <laughs> Burası bir kaos alanına dön. Tamam, enayiler online. Çekiliş yapıyoruz. Takip. Takip eden takip ederim. Christian Baroni. Hep bir futbolcu ekleyeceğim. Tamam. Bak bu çok güzel bir fotoğraf. En azından site çocuğuyuz. <laughs> Bu çocuğu değiliz. Yapıştır. Hashtag atar. Atarlı sözler. İstanbul. <laughs> Son olarak da Rolex'imi gösterdiğim bir fotoğraf var. Onu da yapıştırıyorum. Çakma diyenlerin çakmağı yok ama. <laughs> Zengin. Luxury life. Rolex. Hashtag.
İstanbul. Bunu da paylaşıyoruz arkadaşlar. Şu anda daha yapabilecek hiçbir şeyimiz kalmadı. İnsanlara gittik söyledik. Kağıtlar astık. Arabanın arkası, yani daha ne yapabiliriz? Son olarak bir şey kaldı bak. Onu unutmuşum, kusura bakmayın. otuz yaşındasın sen şerefsiz. Çok ünlü bir isim söyleyin ama dünya starı gibi. Ajdar hariç.
Rihanna.
Rihanna. Arkadaşlar Rihanna'nın hesabı spamdan kapanmış. Barbara Palvin. on dört milyon takipçisi var. Kim bu lavuk? Selamun aleyküm. Beni story'inde paylaşmazsan beddua ederim. Paranın ayrını göremezsin. Hayırlı günler diyorum. İngilizce olarak da translate <laughs> yazıyorum. Yani çevir bunu yazıyorum. Gönderiyorum ve beklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Saat şu anda beş. Bir günde fenomen bakalım olabilecek miyiz? Hani kaç takipçi kazanabileceğiz? Bugün bunu göreceğiz. Çünkü bu işi kolay sananlar var. Her şeyi yaptık, artık beklemek kaldı. Sonucunda görüşmek üzere. Bir fenomenin doğuşuna tanıklık etmeye hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bütün gün çalıştık, çabaladık, kazıdık tırnaklarla ya. Ve şimdi meyvelerini alabilecek miyiz bu kadar çabanın, bunu göreceğiz. Akşam oldu. Arkadan görüyorsunuz zaten, suratıma bakmayın, kanıt aramayın her şeyde. Hesabımıza gireceğiz. Bakalım kaç kişi gelmiş, yorum atan, D M atan var mı? Hepsini kontrol edeceğiz. Size yemin ederim gün boyu bir kere bile bakmadım. Belki yüz takipçim var, belki bin, belki yüz bin, bilmiyoruz. Hemen bakalım. İşte Türkiye abi, emeğinin karşılığını alamıyorsun. <laughs> Hemen o triplere giriyor. dokuz takipçimiz olmuş. Zaten dördü biziz arkadaşlar. beş kişi takip etmiş. Bakalım D M var mı? Bak Barbara Palvin işte cevap bile vermemiş. Böyle büyütmeyin. Sizi biz çıkardık oraya, indiririz. Şimdi bir analiz yapalım. Bir günde dokuz takipçi kazandıysak üç yüz altmış beş çarpı dokuz, üç bin takipçi oluyoruz arkadaşlar seneye. Bu gurur hepimizin. Bence başarılı bir deneme oldu. Doğru yolda olduğumuz eminim. Sadece devam etmemiz. <laughs> dokuz ne amına koyayım ya. Ama bak story'yi yirmi dokuz kişi görmüş. Sadece dokuz takip etmiş. Her neyse, o adam oraya nasıl geldi bir düşünün diye size bir sosyal mesaj yaptık. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın ve daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Yani amına koyayım dokuz ne ya?